Uluslararası güçler bu yeni geliştirilecek sistemi ya da bu yeni geliştirilecek ulus devlet modelini nasıl kabul edecekler?
Dışarıdakiler de Türkiye'deki mücadeleye bakıyorlar. Yani kim güç olursa, kim gerçekten de etkili olurlarsa ondan yana tavır, ondan yana adım atabilirler. Onun için iş dışarıyla değil, içerideki muhalefet ve mücadeleyle bağlantılı gelişir. Çünkü Türkiye çok önemli bir tarih kavşaktan geçiyor. Mesela günümüzde artık giderek çok daha iyi anlaşılıyor ki Orta Doğu'da değişiklik yapmak isteyen herhangi bir güç varsa bu güç önce Türkiye'yi değiştirmek zorundadır. Kuşkusuz yani öyle Türkiye'yi rahat bırakmayabilirler. Kendi çıkarlarına göre Türkiye bir biçimde müdahale ederler. Belirleyici olan kesinlikle içerideki muhalefetin güçlü, örgütlü mücadelesidir. Sistemin Türkiye'ye verdiği bir görev vardı. Bu görevin özellikle Irak ve Suriye'de yerine getirilmesi gereken sorumlulukları vardı. Türkiye buna gelmedi. Türkiye tam bu kendisine verilen görevleri yerine getirmedi diyebiliriz. Şimdi Türkiye Cumhuriyeti'nin bu 80-90 yıllık macerası buraya mı evrilmeliydi? En hakiki mürşit ilimdir diyen bir işte sistem, yurtta sul, cihanda sul diyen bir sistem, işte modernleşmeyi kendisine hedef biçmiş, demokratik, sosyal hukuk devletini kendisine sözle de olsa hedef biçmiş bir sistem buraya mı dönmelidir? AKP ve Erdoğan'la beraber MHP ortaklığıyla oluşuyor. Dolayısıyla aslında olan bir nevi Alparslan Türkeş'in biz içeride fikirlerimiz iktidardır öngörüsünün pratikleşmesi oluyor. Yani artık MHP dediğimiz o ülkücülük, o faşist, ırkçı, milliyetçi zihniyet anayasalaşarak şey oluyor.
İçeriden çıkmış olup devletin iktidarını.
Devletleşiyor. Evet, devletleşiyor. Dolayısıyla mevcut yapılan şey AKP, MHP uzlaşma metinidir. Bahçeli Erdoğan ittifakının uzlaşmasının metinidir bu. Yani onların kendi aralarındaki barış anlaşmasıdır. Kara faşistlerle yeşil faşistlerin barış antlaşmasıdır bu metin. Türk milliyetçileri, dincileri ırkçı bir anayasa yapıyorlar. Bu bir belediye seçimi değil. Bu bir parlamenter seçim değil. Normal bir işte anayasa metnine dayanmış bir cumhurbaşkanlık seçimi değildir. Bu Kürtlerin varlığıyla ilgili bir şeydir. Yani yurtsever, PKK'li tüm Kürtleri ilgilendiren bir şeydir. Yani Kürtlerin varlığı söz konusudur burada. Eğer referandumda evet geçerse bu Kürtlerin başına ölüm getirir, katliam getirir. O zaman ne Kürt dincisi olur, ne Kürt Alevisi olur, ne Kürt milliyetçisi olur. Dolayısıyla Kürt solu üzerine de PKK'nın temsil ettiği sol çizgi üzerine de büyük bir katliam geliştirilebilir. Kürtlerin hayırının nedeni kendi ulusal varlıklarla ilgilidir. Tabii ki Kürtlerin kendi ulusal varlıklarının kabulüne dönük alacakları tutum Türkiye'nin demokratikleşmesinin de motor gücüdür. Bu açıdan da biz Türkiye'deki demokrasi cephesiyle beraberiz. Dolayısıyla Türkiye'deki demokrasi cephesiyle Kürtlerin şeyleri, talepleri aynıdır. Demokratikleşmedir. Çünkü demokratikleşecek olan cumhuriyet Kürtlerin varlığını kabul edecektir. Dolayısıyla Kürtler bu referandumda ya kendi boyunlarına bizzat kendileri Urganı geçirip kendini idam ettirecek ya da bu urganı Erdoğan'ın boynuna geçirecekler.
Evet Sayın Eren, bize zaman ayırdığınız için ve ajansımızı kabul ettiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Ben teşekkür ediyorum.